Ben Rabia Bayraktar. on bir sene öncesinden böbrek, kronik böbrek rahatsızlığı, rahatsızlığı hastasıydım. Bir yıldan beri de böbreğim alındı. Bir böbreğim alınınca tabii e, fonksiyonlarım yetersiz kaldı. Diyalize bağlanmak zorunda kaldım. üç ay eğitimimizi gördük. üç ay sonra da şu anda beş altı ay olacak. Ben kendim evde diyaliz yapıyorum. Çok rahat, çok güzel, çok her şey çok mükemmel. Yani bütün kullandığım ilaçların hepsini e, silindi yani. Ben şu anda hiçbir ilaç kullanmıyorum. Her şeyim gayet normal. Şimdi şu anda ben hiç böyle yıllarca e, çalışmış bir hemşire gibi e, kendime eminim yani. Her şeyimizi A'dan Z'ye her şeyimizi yapıyoruz. İşte korkumuz yok, işte yani bir şey gelecek başımıza diye de hiç şey yapmıyoruz, endişe etmiyoruz yani.
Tabii ki vardı. Çünkü hiç duyulmamış, hiç görülmemiş bir şeydi. Yani bize ilk teklif ettiklerinde ev, biz bırak ev diyalizini, mesela yani normalde hastanede bile diyalizleri yani zor olduğunu diye e, duyuyorduk. Onu hiç inanmadık doğrusu ya. Ama sonra sağ olsunlar bizi çağırdılar, görüştük. Yapabilirsiniz dediler ve biz o günü karar aldık. Bir sonraki gün geldik. Burada eğitimimizi gördük. Hanım gördü, onunla beraber ben de gördüm. İkimiz de eğitimi aldık ve gayet de memnunuz yani.
Ee, başlangıçta benim korkum şöyle bir şeydi. Makineden hiç korkmadım. Korktum damarlarıma giremeyeceğim diye, yani diyalizi başlatamayacağım diye yine girmem çok korkutmuştu beni.
Damara girmekten korkuyorduk. Daha ilk günü, ilk seansta damara tek başına girdi. Hemşire hanımlar işaretledi yerini, işte buradan gireceksin dediler. Daha ilk seansta, ilk günü kendisi girdi damarına.
O da büyük cesaret.
Yani en korktuğumuzu en önceden başardık.
Tahlillerim de çok güzel. Daha bu zamana kadar ben altı ay oldu ev diyalizindeyim. Ben altı aydan beri hiçbir tahlilimin yüksek olduğunu görmedim.
Çok değişiklikler oldu. Çok. Ya normalde diyalize girdiği zaman geldikten sonra en az bir iki saat istirahat etmesi gerekiyordu. Halsiz geliyordu. Baş dönmesi, halsizlik, böyle güçsüzlük.
İşte.
Ya, iştah zaten yoktu. Ama işte ev diyalizine başladığımızda şimdi sabah diyalizden çıktım ilk işi ben açlıktan ölüyorum, kalk kahvaltımızı edelim.
Böyle çok sağlıklı bir insan gibi diyebilirim kendime. Akşam diyalize bağlandığımda, sabah çıktığımda gayet güzel her şeylerimi evimde ne gerekiyorsa, hatta kalktığımda ilk gitmem e, mutfak oluyor. Koşu koşu oraya gidiyorum. Oraya gittiğimde de çok büyük bir açlık hissediyorum kendimde. Hemen e, kahvaltımı hazırlıyorum. Gayet rahat, güzel şekilde kahvaltımızı yapıyoruz. Hep beraber eşimle birlikte her şeyimizi gayet güzel yapabiliyoruz. Yani kimseye muhtacımız yok.
Kan ilacı kullanmaz, demir ilacı kullanmaz, fosfor ilacı kullanmaz, öyle değil mi?
Evet, hiçbir şey.
Bunların hiçbirisini kullanmıyor şimdi. Hepsi de normal çıkıyor tahlillerde her şey.
Tans, tansiyon normal.
Tansiyon diye bir problemimiz yok.
Benim normal hayatımdan hiç eksikliğim yok şu anda. Normal akşamları yatağıma yatıyormuşum gibi, uyumaya yatıyormuşuz gibi bütün işlemlerimizi yapıyoruz. Gayet rahat yatıyoruz. Hiçbir maşallah hiçbir tehlikede şu anda görmedik. İnşallah Allah da göstermesin bundan sonra da. Çok güzel, çok mükemmel, çok mükemmel.
Ya, gez, gezimize gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz, eşe dosta ziyarete gidiyoruz, akşam sohbetlerine gidiyoruz.
Yani hiç bütün hayatımız normal devam ediyor yani.
Gece on bir on iki bile dönsek on ikide makinemizi ayarlıyoruz, diyalizi bağlanıyoruz, başlatıyoruz, yatıyoruz.
Bağlanıyoruz.
Sabah zaten makine bizi uyandırıyor.
Sabah kalktığımda ben yatana kadar beni hiç kimse beş dakika otururken görmez. Hep ayaktayım.
Şimdi mesela bahçemiz var, biberimiz var, marulumuz var, soğan, sarımsak, ne gerekiyorsa bir bahçede var hepsi. Çapasını yapar, sulamasını yapar, toplamasını yapar, turşusunu yapar, salçasını yapar, yapı yapar. Yani hastayım demez yani, zaten değil hasta. Yani hasta etiketi var ama hasta değil.
Her şey, herkese Allah böyle güzellikler nasip etsin. Çok mutluyum. Tekrar tekrar tekrarlıyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Hiç kimse korkmasın. Bunu herkes denesin diyorum.